Abi bu arada Domino's'un dört köşe pizzettasını denedin mi?
Daha önce denemiştim. Çok güzel, çok lezzetli. Fiyat da iyi.
Siz de hemen arkadaşlar Domino's'un dört köşe pizzası Pizzetta'yı sipariş edip karnınızı doyurabilirsiniz. Pizzetta hem dört köşe hem de Gelal'da on dokuz doksan dokuz liradan başlayan ekonomik fiyatıyla dört dörtlük bir ziyafet sunuyor. Pizzetta'nın sebzeli, karışık ve sucuklu çeşitlerinden istediğinizi seçebilirsiniz. Yayınımızın açıklama kısmındaki linke tıklayarak hemen Pizzetta sipariş edin ve dört dörtlük bir ziyafet çekiniz.
Lezzet Dominos, fiyat süper. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Beşiktaş'ta Şenol Hoca dönemi başladı.
Hayırlı olsun Şenol Hoca. Biz tabii maç esnasında e, uçaktaydık, sizi izleyemedik ama Beşiktaş'ın coşku getirdiği belli.
Aynen.
Pozitif enerji getirdiği belli. Hemen söyleyeyim, Dele Alli oynamaz.
Böyle şaşırttı.
Oynamaz. dört dört iki oynatır.
Şaşırttı mı sence seçimi?
E, Dele Alli ile başlaması mı?
Aynen.
Bence şöyle, hadi seninle başlıyorum da.
Bir, hadi bir aynen.
Olmayacak senden.
Bir görelim.
<laughs> Onu anlattı. Ya bence zaten iyi futbolcu da değil ya. Yani başıma bir şey gelmeyecekse.
<laughs>
Abi ben beğenmiyorum yani, onu da söyleyeyim. Ya ben orada hani bir gaz, evet, eski halini yakalarsa coş yapar. Ben bu eski halini yakalarsa şov yaparlardan hiç görmedim eski halini yakalayan.
Ya şu abi biraz ama şey gibi de ya.
Görülen varsa ve bir hatırlatsınlar. Ben hiç hatırlamıyorum. Yani eski halini yakalarsa şov yap. Mesut kalitesine bir şey diyebilir miyiz? Eski formunu yakalarsa şov yapar. İşte bilmem kim, Baba işte üç sene evvel çok büyük topçuydu. Eski halini yakalarsa şov yapar denilen ve eski halini yakalayabilen kimseyi görmedim ben.
Ya evet ama şöyle bir şey de var abi, yani hani e, adamın Premier Lig'de yaptığı iyi işler de var zaten, potansiyelini fazlasıyla belli, en iyi genç oyuncu seçildi.
Tabii.
Çok acayip istatistikler yakaladı. Çok büyük transferlerde adı anıldı.
O biraz evet, Real Madrid anladı.
E, yani biraz kötü futbolcu kötü performans arasında bir şey var aslında.
Real Madrid Real Madrid'le Real Madrid'in bile ilgi alanına girdi bir dönem.
Fark var. Evet. Yani çok büyük kulübün radarına girdi.
Ama sonra bıraktı abi yani yok ben bence iyi, yani çok to, komple futbolculukla biraz uzaklaşmış yani.
Ya potansiyelinden zaten her geçen gün uzaklaşıyor.
Ben mesela Redmond, ben Redmond'u da çok beğenmiyorum mesela. Yani ben Beşiktaş'ın o iki transferden sonra daha geriye gittiğini düşünüyorum. Sezon başı başlangıcında daha iyiydi ya Beşiktaş.
Aynen.
Ee, ben hocanın
Dün kanatsız çıktı işte.
ya mesela Gedson, ya Redmond ve Dele Alli yüzünden Gedson gibi bir oyuncu oynamadı mesela.
Hem N'Koudou hem şey. Aynen.
Bence Valerian'ın en büyük hatalarından biriydi.
Aynen. Dün mesela orijinal kanat şey Beşiktaş maçı e, Ümraniye'ye karşı orijinal kanat olan hiçbir oyuncu da çıkmadı mesela.
Tabii.
dört dört iki.
E yani işte dört dört iki bence Beşiktaş'ın ideali o. Ben başından beri onu söylüyorum. Yani iki üç tane çok iyi santraforum var. Çok iyi. Birinci sınıf santraforum var yani. Weghorst var. Bence Muleka çok iyi bir santrafor. Çok iyi bir forvet oyuncusu. Sakatlık sorunu yaşamazsa ki yaşayacağına, yaşayacağını düşünüyoruz. Ama hani şu anda yok. Cenk Tosun üç tanesinin ikisini kullanabileceğin sistemler var. N'Koudou'yu bile ikinci santrafor olarak kullanabilirsin yeri geldiğinde. İlla kanat oyuncusu gibi değil.
Tabii.
Ghezzal gibi büyük bir oyuncum var.
Öbür tarafa bir tane daha orta sahaya sıkabilecek oyuncu bulduysan, işte bu yabancı sınırını ayarlayabilirsen Redmond olabilir veya Tayfur olabilir. Orta sahada Gedson Joseph ikilisi bulunmaz nimeti yani. Biri driplingçi, biri kesici, biri duran top golcüsü, biri e, akan oyun golcüsü. E daha ne olacak yani? Savunma oyuncuların iyi. Bir kere göbeği tamam, Tayyip Sayıs tamamdır yani. E beklerin hücum bindirmesinde yeterli katkıyı sağlayabilecek oyuncular. Ben Beşiktaş'ın dört dört ikide çok başarılı olacağını düşünüyorum. Yani maceraya gerek yok. Arkasına bir oyuncu alayım, önden birini eksilteyim falan. Ha, bazen Cenk'le Muleka'dan birinden vazgeçip hemen arkasına Delali'yi belki düşünürsün. Salih'i belki düşünürsün ama belki düşünürsün.
Evet yani orayı yanındakini e, Weghorst'un partnerini daha fresh tutmak adına orada rotasyon yapılabilir.
Ya çünkü sen de Ghezzal varken gerek gerek yok senin yani bir, bir on numaraya ihtiyacın var mı? Kanattan on numaran var zaten.
Niye yok?
Ama o da Dünya Kupası arasına kadar yok.
Tamam yani ben doğru ama hani şurada kaldı iki maç.
Zaten aynen.
Ee, bilemiyorum ya. Bence Beşiktaş için ideal sistem dört dört iki. İki santrifor. Çünkü Weghorst da ön tarafta prese katkı verir. Muleka da verir. Yani Weghorst, Muleka, Ghezzal, Tayfur önemli bir dörtlü olur. Tayfur çünkü arka direkte Larin gibi kafayla golü de çıkarır sana.
Ama bu maçta abi taktiksel dokun ya kesin katılıyorum.
Orta sah, orta sahayı da sıkar. Üçlü yapar.
Şey taktiksel dokunuştan ziyade bir yandan abi hakikaten enerji boşalımı ne kadar da şey sıkışmış bir enerji varmış. Yani üç iki oluyor maç.
Ya Beşiktaş'ın hakkının Hı.
Yani hani e, Valerien Ismael döneminde olsa zaten öyle travmaları var Beşiktaş'ın. Öne geçip öne geçip krizler. Yani eyvah diyebilirdi belki Beşiktaş taraftarı ama şimdi sen söyledin zaten yolda olduğumuz için izleyemedik maçı ama hani özetler bile zaten o iştahının hiç durmadığını, enerjinin hiç bitmediğini görüyorsun.
Tabii.
Öbüründe devrede bitiyordu Beşiktaş.
Beşiktaş Beşiktaş kadrosunun Beşiktaş kadrosunun çok gerisinde top oynuyordu. O bir gerçekti yani.
Evet.
Doğru bir değişiklik yaptılar. Hocaya da hayırlı olsun.
Evet, hayırlı olsun diyelim. Karagümrük Galatasaray'a geçelim. Burada da Galatasaray'da da yine e,
Galatasaray çok pozisyona girip ikinci yarıda atamadı.
ama on bir on bir iken gene kısır bir oyun var bu arada aslında. Fakat ama ama genelinde
Yani Okan Hoca'yı Okan Hoca'yı artık bir kere daha eleştireceğim ve son kez eleştireceğim. Gene röportaj vermiş. Benim istediğim oyun Alanyaspor maçındaki oyunda hakem izin vermedi demiş. Yani bu Ali Palabıyık'ı daha kaç kere anlatacaksın hocam ya?
bence de geçti gitti artık.
Ya burada da mı Ali Palabıyık vardı? Oyna. Burada da olimpiyat stadı, o yüzden zor. Yani olimpiyatta olmayacak, deplasman olmayacak, rüzgarlı olmayacak, hakem Ali Palabıyık olmayacak, iç sahada olacak, elli bin kişi olacak, Alanya gibi topla çıkmaya çalışan takım olacak, öyle mi? Senin istediğin oyun olabilsin diye.
Şimdi iki hafta sonra Başakşehir öyle.
Benim istediğim oyun Alanyaspor maçındaki oyun. Tam da öyle oynuyorduk. O maçta onu hedefliyorduk. Ali Palabıyık izin vermedi. Verdiler, izin verdiler işte.
Abi işte orada
Bir de hatta daha da bir, bir tane de oyuncu attılar.
abi işte orada hoca kafasında takımı da bence hala oturtamadı.
Oyna hadi.
Bir yandan arkada Fatih Terim ismi dolanıyor. Şimdi orada
Abi bunlar küçük takım muhabbetleri. on hafta bir hakemden bahsedilmez. Yeter daha ya, bitti tamam. Oyun konuştu bitti.
yo işte diyorum ki o zaten o baskıdan dolayı bence öyle bir e, savunma mekanizması var. Yani çünkü artık hele ki Beşiktaş ve Başakşehir maçlarında bir tökezleme olsun, çok daha somut konuş, çok daha güçlü konuşulacak.
Burası Akhisarspor mu?
Yani doğruya doğru.
Ya o da söylemiş benim biliyorum tabii ki söylentiler olduğunu biliyorum ama kimse konuşmayacak. Burayı da bırakmayacağım demiş. Kendine özgüven olması doğru bir şey.
Abi yok tabii ki etkilenmesin zaten.
Ama öz, özgüvenin en önemli şeyi düşünce yapısıdır. Bu düşünce yapısı küçük takım düşünce yapısı. Hiç kusura bakmasın. Yeter de Alanya maçında izin vermediler de bilmem ne de. iki sıfırdan on kişi kaldın. iki ikiye getirmeseydin. on kişi kalmak çok etkiliyse Demirspor'u niye yenemedin derler adama. on kişi kalmak çok etkiliyse bu takıma niye beş tane atamadın derler adama. Derler yani. O yüzden artık yeter. Tamam. O maçtan sonra konuştum. Bitti gitti. Yönetimin gereğini yaptı.
Şimdi hafta sonu Beşiktaş derbisi var. Beşiktaş derbisi e,
Yani zihniyet, büyük takım hocası zihni, zihniyette başlar önce.
bayağı enteresan bir doksan dakikada olacak bence. Beşiktaş şu an birden enerjisini yukarı çekti.
Güzel maç olur. Güzel maç olur. Hakem, ben keşke Stephanie Frappart yönetseydi maçı. Fenerbahçe Galatasaray maçına Stephanie Frappart'ı öneriyorum. Şimdiden söyleyeyim. Hani şey diyorlar ya, hakem bulunamaz, göndermezler size filan. Gönderirler abi. Bir sürü hakem var abi. Bir tek Stephanie Frappart yok. Başka kadın hakem de var. Bir tane daha hanımefendi vardı. Maç yöneten, Avrupa'da bir maç yönetti. Sadece Stephanie değil yani. Birini birden bir Kadınlar Ligi'ne uydurursun. Bir şey yaparsın. Gelsin abi. Şimdi Londra'dan yönetilecekmiş galiba var. Veya Belçika'dan. Çok doğru kararlar. Çok doğru kararlar. Kompleks yapmaya gerek yok.
Yani
Kompleks yapmaya gerek yok.
bir noktada sistem ama oraya da okları çevirir abi ya.
Sonuçta
Burada öyle, öyle bir durum da var.
çevirmez abi. Çevirmez abi. Artık o kadar da ok çeviren adama da sen de dersin ki yapacak bir şey yok sen artık.
Abi burada neler neler çevriliyor abi Allah aşkına ya.
Sen artık sen artık hastasın diyeceksin abi.
<laughs>
Yapacak. Robot yönetse robotun yazılımını kim yazdı abi der.
Yani ne bileyim.
Bu robotu yazan adam, yazan şirketin sahibi bilmem ne parçasını Arçelik'ten alıyormuşlar abi. Ona artık yapacak bir şey yok. O kadar artık. Ne yapalım artık o kadar yani. Yani adam çalışmayan adama koç da çalışıyor dediler abi.
Bu bizim ama
Ya adam çalışmayan, çalışmayan adama koç da çalışıyor dediler ya.
ülkenin gerçeği abi.
Fenerbahçe kongre üyesi dediler abi Murat Ilgaz için. Hepsi olay çıkartmadı mı? Fenerbahçe kongre üyesi dediler ya. Lan biraz bari iftira atıyorsunuz, biraz araştırın da bir şey yapın yani.
<laughs> Doğru mu değil mi? Haftanın sonuçları geldi ekrana.
Arabam nokta com Konyaspor Kasımpaşa karşısında takıldı. Alanya Antep'i geçti. Antalya nefes aldı.
Burada Demirspor tabii iki sıfırdan maçı veriyordu.
Evet.
Maçı da veriyordu. Yani üç iki oluyordu. E, bence ligin en iyi kalecisi Ertaç. En iyi Türk kalecisi Ertaç.
Çok iyi performansları var bu sene.
Ee, müthiş bir kurtarışla hiç olmazsa beraberliği kurtardı.
Büyük maçlar dahil.
Burada tabii Sivasspor'un istikrarsız gidişi devam ediyor.
Hatay ne diyorsun?
Ee, Ankaragücü önemli bir galibiyet aldı, evet.
Galatasaray'dan gidenler şov yapmaya devam ediyor.
Tabii.
E şimdi ama Emre Emre de Tayland'da oralar için iyi topçular abi.
Yani evet. <laughs>
Ben Emre ben olsam Emre Kılıç'ı tutardım Galatasaray'da.
O kendi gitmek istedi galiba ya.
Emre Kılıç'ı veya Akbaba'dan birini kesin tutardım.
Abi Akbaba'nın da dikiş tutmadı. Bence Emre'nin kalma ve kabul görme ihtimali daha yüksekti Kılınç'ın.
Kılıç'ın değil mi?
Aynen. Yani orada
Artık olan olmuş ama yani yanlış bir transfer stratejisi izlendi de bir açık açık.
aynen.
Biz nasıl hallederiz ya yabancı statüsünü ya? Ya Yusuf'u Türk yaparız, yapamazsın abi. Sana o sözleri kim verdiyse olmamış o iş.
Yok bir de eldeki büyük bütün yani Türklerin e, oyuncu grubunun neredeyse hepsini de gönderip e, orada bence de bir hata var. Ve oluşan puan durumu da bu şekilde. Fenerbahçe yirmi altı puanı var. E, derbi öncesinde Galatasaray'ın bir maça eksik, Beşiktaş'ın arkasında.